Herkese selam dostlar. Bugün F on dört A modeliyle karşınızdayım. Top tier seviyesinde jet oynayacağız kısacası. Biliyorsunuz önümüzdeki güncelleme ile B modeli gelecek. O yüzden bu uçağı alıp slota koydum. İçine de doldurabildiğim kadar doldurdum. Önemli olan kısımlar açık. Daha sonra bunları zaten oynarken dolacak. Şimdi bunda yükümüze bir bakalım. Kısacası modifikasyonlar. Şöyle bir set yaptım kendime. İki tane A M dokuz H füzelerimiz var. Bunlar ısı güdümlü. Bir de A M elli dörtlerimiz var. Bunlar da radar güdümlü. Ya F dört S mantığıyla birazcık oynayabiliriz. Bu uçakta fazla tecrübem yok. Bunu da videonun başında belirteyim. Bakalım karşımıza ne çıkacak göreceğiz. Genellikle ben uçağın içini doldururken işte şöyle söyleyeyim. İlk önce mesela bunları açıp daha sonra bombaları açtıktan sonra bombalarla fullüyorum. Bu füzeler gelene kadar biraz sıkıntı. Yani bir uçağın içini doldurmak istiyorsanız ilk önce bombaları açın. Flare'den önce. <laughs> Daha sonrası zaten geliyor. Ya da bunda stok halinde şey de oluyor. A M dokuz H modeli de oluyor füze olarak. Şöyle bir gelelim. Bunda da mesela örnek veriyorum. E, Sim'e girersiniz. Sim'de zaten uçakların yerini tespit edebiliyorsunuz. Arkasına yaklaşıp ısı güdümlü atabilirsiniz fark edilmeden. Öyle de doldurabilirsiniz. Ama en kolayı bana göre bomba atarak uçağın içini doldurmak. Şimdi lafı uzatmayalım, bir maçımıza geçelim. Şöyle bir bakalım duruma. Nasıl maçlar çıkacak göreceğiz. İyi seyirler. Şimdi gençler böyle bir harita geldi. Az önce gösterdiğim set yüklü. Karşı tedbirler mixed. Mühimmatlarda hava hedeflerine ayarlı. Şöyle bir kalkalım. Oo, karşıda da Amerika falan. Yani değişik bir maç olacak. Artık top tier'de şeye bakmıyor. Yani düşük yerdeki mesela Alman, Japon giriyorsunuz. Karşınıza Amerika, İngiliz tarzı atmıyor. O yüzden karşıda da F on dört olabilir. Şöyle bir gidelim.
Bayağı yüklemişiz uçağı. <laughs> Bu arada çok fazla yakıt yakıyor. O yüzden kırk beş dakika alıyorum ben. Bana yeterli geliyor. Çünkü e, şuralara falan geldiğimizde yirmi dakika veya otuz beş dakika o civarlarda bir şey oluyor. Yani yirmi ile otuz arasında bir yakıt kalıyor. Full A D G'de oynadığımız için o da önemli. Şimdi bu T V S'ye çevirelim bir. Bakalım bir şey görebileceğiz mi? Şöyle bir bakalım. otuzda ne var? Bottur bu. Dur dur dur. E M elli dörtleri seçtik mi? Aynen. Az önceki ısı güdümlü şeyi öttü. De böyle atalım bakalım. Şurada da bir şey var. Bu arada alçakta giden kişilere karşı E M elli dörtlerin hiçbir faydası yok. Tepe, yukarıda birim var mı? Var. Füzeymiş o. Şunu al. Biz de dalalım. Yoksa çok büyük bir hedef olacağız. İki tane kaldı. Şimdi aç bunu. Botu vurduk. Ondan yana sıkıntı yok. F dört S'e gitti. F on altı gider mi? Gitmedi. Bir şeyler aldık. Ben de bilmiyorum. Pilot bayılma. Öldük. Bir de pilota nitelik versek süper olacak. Gene vurdu ya la. Neyse, ilk elin günah olmaz. Kaç tane uçak vurduk biz? Bir diyor. Bir MiG yirmi üçe çaktık, bir de bir botu vurduk sahi. Ama elli dörtler kısaca böyle. Görmeden de sallıyorsunuz. Şimdi seriden bir maça girelim. Şimdi gençler, Top Tier serisinde havada başladığımız nadir haritalardan biri. Direkt böyle savaşa diyelim. Direkt burada buraya rushlayabiliriz veya şuradan deniz kıyısına da gidebiliriz. Ama direkt yükselmek iyi değil. Bir bakalım. Tamam. Karşıda da F on dört falan olabilir. Amerika atmış çünkü. O yüzden birazcık dikkatli oynamakta fayda var. Şöyle MiG yirmi dokuzun arkasından gidelim.
Şimdi. Bir dakika. E M elli dördü seç. Şunu bir atarız biz ya. Bu neymiş? Başka var mı öyle? Bu füze, onu geç. Şuna bir tane daha sallayayım. Birazcık spamladık ama. Gidip üstte de alabiliriz sonra. Dal direkt. Çok e, kargaşa oldu burada. Biri gitti. MiG yirmi dokuzmuş. Isı güdümler kaldı. Şöyle gel. Biz bir piste inelim. elli dörtler bitti. Fight'e girmek için de çok kalabalık. Direkt intihar olur. O yüzden kaçacaksın direkt. Böyle durumda. O kadar attık. Daha gidenler vardı. Bunlar vurmaz artık. Şöyle havaalanına inelim. Tekrardan bir hop hop hop. Sen ne yapıyorsun? Adam aldı onu. <laughs> Büyük ihtimalle A F K. Bizim havaalanının füzeleri de geliyordu. Şöyle bir inelim. Tüm mühimmatı kullanmış olduk. Aslında var ya, free ikili kaçırdık bir bakıma. Olsun. Bize değilmiş. Ya büyük ihtimal bağlantısı koptu. Havaalanı füze fırlatıyorsa bir sıkıntı vardır. Şöyle inelim. Yok, bizim takımdan da gene birkaç kişi var. Karşı takımda da birkaç kişi var. Direkt mühimmat alıp çıkabiliriz. Yani F on dörde genel olarak baktığım zaman güzel. Hani birden fazla oynayış stili yapabilirsiniz. Şu an ben birazcık elli dörtleri ee, nasıl diyeyim, daha çok onu kullanmaya çalışıyorum ama birazcık fark edebiliyor. Ama uçak genel maksadıyla güzel. Zaten sevdiğim uçaklardan biri. Top Gun filminde olsun. Şeyde olsun. F on altıdan daha çok sevdiğim uçak diyebilirim.
Normalde top tier jet oynamıyordum. Ama bir girelim başlayalım dedim. Şöyle bir kalkalım tekrar. Şu karşıda üç kişi kalmış. Bizim takımda gene birkaç kişi var. Şöyle yükselelim. Düşük hızla direkt kalkabiliriz. Zaten donanma uçağı. <laughs> Kanatlar daha sonra ufalacak. Bu T V S'den bir bakalım gene. Dur dur, ısı güdümlü değil, elli dörtleri seç. Atalım da dağın arkasında o büyük ihtimalle vurmayabilir. Çünkü oradan dolanıyor. Aynen vurmaz. Şu neymiş? Bunu atalım. kırk beş kilometrede A V R var. Yükselelim bir. Yüksekten atabiliriz artık. Büyük ihtimalle bizim, e, füze şu bota gidiyor. Bota geç. Aynen bu bizim füze. <laughs> Bakalım vuracak mı? Havada asılı kaldı, bir şeyler oldu. Vuramadı. Şöyle gel. Burada. Piste lan o. Attık bakalım. Kaç kişi kalmış? Bir kişi kalmış. Son uçak da piste. Bizim uçak. Bunları geç. Pistteki uçağı vurabiliriz. Bir de beklemediğimiz bir yerden geliyormuş. Hatta bak böyle durumlarda şunu da yapabiliriz. Harcayabiliriz bunu. Şimdi körevi açtık. Nerede eleman? Körevi açtık ama hala gözükmedi. Bir dakika. Gözükmez. O sıra şey demiş. Şöyle gitsin o. Pistteki uçağa doğru attık.
Bize de bir şey geliyor yalnız. Vurmadı.
Biraz daha gayret. Zafer bizim olacak.
Son uçak. Dalalım. Fazla da dalmayalım. Rage bir de. Eyvah eyvah. En sevmediğim mevzu. <laughs> Havaalanına çok yaklaştık. Ondan korkuyorum. Kaçalım mı? Bir kaçalım. Flare'imiz var. F dört S de geldi. Şimdi o adam da bizi havaalanına çekmeye çalışıyor. Sıkıntı burada patlıyor. Öldük. Adam bizi çok güzel yemledi. Tebrik ediyorum. İki uçağız. İki uçakta alamadık onu orada. O öldü mü? O da ölmedi. Bir de MiG yirmi dokuz da alıyor. Şu MiG yirmi dokuza bakalım.
Biraz daha gayret.
Bak adam var ya. Şurada takılarak bizim tüm takımı eritebilir. Her türlü avantajlı. Pistin orada takılıyor. Oradan uzaklaşmıyor. Uzaktan birinin onu gelip indirmesi gerekiyor. Şöyle. Sonunda. Ama güzel taktik. Bir de can sıkıcı.
Kısacası gençler, F on dört benim için böyleydi. Daha sonra bununla başka bir, e, oynanış videoları gelir. Bu benim için ilk izlenim oldu. Daha sonraki duruma bakacağız artık. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Fazla bir şey yapamadık. Kaç? Bir tane uçak aldık. Önceki maçta bir tane aldık. Öyle gitti yani. Ama alışacağız bu uçağa da. Hatta sizin oynayış taktikleriniz vesaire başka bilmediğiniz mevzular varsa yorumlarda yazabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Sonraki videolarda görüşmek üzere.